Gel. Gel. Arkadaşlar bakın şimdi bak gel. Gelin bakalım gelin. Hayvanlara merhamet edin, Allah size rahmet etsin. Alın bakalım, size poğaçacı dükkanı açacağım. Sakin. Al bakalım. Alın bakalım. Hadi yiyin. Bakın nasıl yiyorlar. Her gün onlara poğaçacı dükkanı açıyorum bak. Siz de ısmarlamak isterseniz bana Instagram Kenan Esenboğa T R'den ulaşabilirsiniz. Bak. Bunlar büyüyüp kocaman olacaklar, tamam mı? Simit poğaça yiyecekler. Çünkü neden arkadaşlar? Mama iyi değil. Mama, mama yedikleri zaman kuduruyorlar insanlar.